Herkese merhabalar. Merhaba arkadaşlar diye böyle iki ses isterdim ama yine benim arkadaşlar. Ama videonun daha ilk saniyelerinde hemen size uyarmak istiyorum. Sakın videodan çıkmayın çünkü annem gelecek birazdan. Annem şimdi ojelerini yenilemeye gitti. Buse'cim sen de git kameranı ayarla, ortamını ayarla dedi. Ve bir tanesini seçip katmanlarını açmaya karar verdim. Katmanlarını açıp annemi bekleyeceğim. Çünkü katmanlarını açmakta bir şey yok. Ben şimdi bu katmanları açacağım ama topu hiç dokunmayacağım. Annemi çağıracağım ve toptan sonrasında annem yapacak. Çünkü daha önce LOL konfeti açmadı. Bildiğiniz gibi bugün kargo videosu yayınladık. LOL Confetti Pop'larımızın 3. serisinden 3 tane bebek geldi. Çok mutluyuz. Bunlardan bir tanesini seçeceğim. Şimdi ağırlıklarına göre seçmek istiyorum. Bu ikisinden bu daha ağır. Bunlar da aynı gibi. Şu daha ağır galiba. Bunu seçiyorum ve bunu açacağım arkadaşlar. Bütün katmanlarını açacağım güzelce ve daha sonra annem bekleyeceğiz sizle birlikte. O yüzden şimdi annem gelene kadar hadi hemen şunun katmanlarını bir soyalım. Çok güzel değil mi ama? Hadi bakalım sessiz olalım. Hazırsanız açıyorum. 3, 2, 1. Aa, açtırtmadı ya kendini bana. Hep bu işi annemden habersiz yaptığım için oluyor. Neredesin? <gasps> Oo, yeni yeni mesajlar geliyor bize. Neymiş? Cherry Bomb. Oo, Cherry Bomb. Bomb, bomb. <laughs> Aklıma böyle bir şarkı geldi. Evet arkadaşlar bu ne? Cherry Boom, yani kiraz bombası. Evet. Hadi bakalım. Mükemmel ve bize daha önce çıkmamış bir mesaj çıktı. Hemen devam ediyorum. Ay çok güzel bu konfetiler ya. Bakalım bugün kim çıkacak bize? Çok heyecanlıyım. 3, 2, 1. Yok yani olamaz böyle bir şey cidden. Cidden böyle bir şey olamaz yani arkadaşlar. Çünkü yavaş açıyorum, yavaş açın Buse abla diyorsunuz. Olsun, ne yapalım. Zaten o kadar şanslı olmadığımızı biliyorduk arkadaşlar. İnşallah bu sefer kulağından çıkartıyordur su ve şu soru işaretini yapıştırabiliriz. Ben de iyi alıştım arkadaşlar bu LOL konfetileri açmaya. Değil mi? Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında? Yavaş çekiyorum. Buse abla yavaş çekiyorsun diyorsunuz. Hızlı çekince de böyle kopuyor bakın. Of olsun, bir öncekimiz sarı renkliydi. Bu pembe renkli geldi. Evet işte tam bu kısmında sizi daha fazla üzmüyorum ve LOL konfetimi açmayı bırakıyorum. Çünkü annemi bekleyeceğim. Ve bundan sonrasında annemin açmasını istiyorum. Hadi bakalım annemin gelmesini bekliyoruz. Ben şimdi kapatıyorum. Annem gelince görüşürüz.
Merhaba canlarım, işte geldim. Oje sürmeye gitmiştim bakın ama oje süremedim. O kadar acele ettirdik bu kız, yetişemeyeceğim diye de çok korktum. Hemen koşa koşa geldim. Yetiştiğim nokta işte burası. Şöyle çıtır çıtır fermuarını açarak bir LOL konfeti açamayacak mıyım? Bugüne kadar sahte, sahtenin de sahtesi bütün LOL çeşitlerini açmışken şu LOL konfetiyi bana açtırtma diye bu kız. Telaştan ojemi bile bozdum, parmağıma yapıştırdım. Bakın tam da parmağımın izi çıkmış Buse'cim. Neyse düzeltirsin artık ojemi o videodan sonra.
Anneciğim düzeltirim, bir şey söylemek istiyorum.
Sen konuş anneciğim, ilk defa elime alıyorum arkadaşlar. Gerçekten yok işim vardı, yok mantıydı, yok börekti derken LOL konfeti poplarının ne kargosunu paylaşabildim sizle, ne açılımını paylaşabildim. Sadece Sleeping Baby ile bu sabah bir slime challenge yaptık, onu paylaştım sizlerle. Buse'cim sen ne söylemek istiyorsan söyle arkadaşlarımıza, ben biraz inceleyeyim.
Tamam anneciğim hemen söylüyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz ben bir kanal açtım kendime. Buse Özdil kendi kanalım. O kanalımda bugün bir video yayınladım. Ve annem o videonun tam ortasında geldi.
Acımasızca bir hareket yaptı. O hareketin cezası olarak ben de tüm katmanları açtım anneciğim seni beklerken.
Yani şimdi sen bana aklın sıra bir ceza verdin Buse'cim, öyle mi? Bu kaçıncı ceza?
Aynen anneciğim. Ama
İlkini açtın, bir şey demedim şu kızın hatırına. Bunu da açsaydın acaba ne gelebilirdi başına?
işte açmayacaktım.
Ben değil, bunu arkadaşlarım karar verir. Ama bu kadarcık bile arkadaşlar hani çok ağır olmasa da şunu bile ben size açmış olması için Buse'ciye bir ceza verelim mi? Ne dersiniz?
Ya ama annem ceza olsun diye yaptım bunu.
Ama şaka amaçlı, espri amaçlı bunlar arkadaşlar. Lütfen hani böyle ağır cezalar falan yok. Sadece espri amaçlı, eğlence amaçlı cezalar istiyorum Buse için. Hemen yorumlara. Rekor bir ceza yorum bekliyorum sizlerden canım arkadaşlarım.
Ya.
O zaman sen bunu açtıysan ben de bunu açmakla devam ediyorum.
Tamam. Hayır, hayır, hayır.
Evet, hayır, çünkü bunların ikisini de ben kendim açacağım.
Hayır.
Bitti artık, yeter. Senin sultanlık devrin bitti Buse'cim. <laughs> Artık bana geçti.
Tamam.
Devir benim devrim artık. Neden biliyor musun? Bugün karne aldık arkadaşlarım. <laughs> Karneleriniz nasıl? Bunu unutmuştum Buse'cim, bir dursana ya. Ben böyle bir video hayal etmiyordum ki.
Anne karne aldıkları için devir senin devrin mi oldu?
LOL Confetti Pop'u açarken arkadaşlarımın karnelerini kutlayacaktım. Karnelerini soracaktım. Canlarım benim. Eminim hepinizin karnesi çok güzeldi. Zaten sabah da konuşmuştuk sizinle, değil mi? Karnemiz istediğimiz gibi değilse, puanlarımız istediğimiz gibi gelmemişse hiç üzülmüyoruz. Daha çok hırslanıyoruz. İkinci döneme bomba gibi bir giriş yapıyoruz. Ve sene sonunda harika bir karneyle çıkıp geliyoruz. Bu.
Heh, bu kadar basit.
Ya benim başaramayacağım bir iş var. Wow. Spin yani çevirmekten bahsediyor.
Çiçek çok güzel. Evet.
Çiçeğimizi kaldırıyoruz galiba. Topumuz çok güzel de hiç kullanışlı değil yalnız.
Evet.
Ben bunu neresine slime yapacağım?
Evet. Yapamayız ki. İçini görsen bile anne.
LOL bebeklerin toplarını kuru yemiş kabı olarak kullanıyordum. Bunu kullanamayacağım.
Evet maalesef.
Bununla da şöyle çevirmeli falansa soğan falan doğrarım Buse'cim.
Hayır. Hayır şey yapalım anneciğim.
İçinde soğan doğranamaz mı?
Ben içini göreceksin şimdi. Kuru yemişleri içine dolduralım. Sonra bastıralım, çekelim.
Çekelim.
<laughs> Her yer kuru yemiş olsun. Şimdi anneciğim şunları kaldırıyorsun teker teker.
Çok zor.
Korkma korkma, zor değil. Kaldır.
Ojem.
<laughs> Ben kaldırayım mı senin için?
Lütfen Buse'cim, mahvettin ojelerimi ya. Ben daha bu akşam Enes Batur izlemeye gideceğim.
Hani ojelerin film izlemenin ne alakası var?
Ama yani böyle mi çıkacağım dışarı?
<laughs> Hadi al.
Evet arkadaşlar, bu akşam sinemaya gidiyoruz. Sebebini sorun hele. Neden gidiyoruz? Ben Enes Batur falan izlemem biliyorsunuz. Poyraz. Poyraz arkadaşlar deli gibi her gün Enes Batur izleyen bir çocuk. Enes Batur'a hayran fanlarından biri oldu. O istiyor yani, sırf onun için gideceğim.
Tamam. Şimdi buraları kapatıyoruz anneciğim.
Ay, birinci poşetimi çıkardım ben bu arada.
Evet.
Bir şey var burada, bir aksesuar var. Su kabı değil.
Tamam bak şimdi.
Bir şey söyleyeyim, gözlük. Ha, evet.
Tık tık kapattık. Sonra çevirdik, başka renge geldik.
Aa, glitter. Hepsini tattırıyor yani sana.
Ay glitter bana çıkmamıştı ha.
Pembe. Öyle mi?
Evet.
Hadi oldu olacak. Bütün ojelerim gitsin, yenileyeceğim artık ya. Sinemaya gidecekmişim. Sinemaya gitmek kim ben kim? Otur evinde videolarını montajla, değil mi? Bir sürü çekilmiş videoların var. Artık tatil geldi. Arkadaşlarımız bizden bol bol video beklerler. Burada da bir su kabı var. Yine yuvarlak Buse'cim. Devam ediyoruz. Tekrar mı çeviriyorum?
Çevir anneciğim. Evet.
Wow ya, şahane, çok eğlenceliymiş. Umarım bu LOL konfetiler ülkemize çok çabuk gelir. Hepiniz de açma şansı bulursunuz canım arkadaşlarım.
Ayrıca şimdi tam burada
Burada da var bir pabuç.
iplerini çıkartıyorsun.
Ha, bitti mi?
İpini çıkart. Sonra tekrar geri kapat o tık tıkları.
Wow.
Tamam. Başka yok galiba. Bakalım bir daha. Oo, varmış.
Ya neredeyse onu da çöpe atıyorduk Buse'cim.
Anne <laughs> atmaz.
Daha önceki pizza tabaklarının altında tuttuğumuz kıyafetler gibi. Burada da elbisesi var Buse'cim.
Bu kadar bitti. Şimdi evet, şimdi şu tarafa geri geliyoruz.
Şimdi bebeğimiz mi kaldı sadece? Ojelerim. Bu fermuar gerçek gibi arkadaşlar. Kumaş değil, harikaymış.
Evet, çok güzel.
Kurdelenin üzerine fermuar şekli basılmış. Muhteşem güzel. Fermuarı çekecekmişiz. Patlayacakmış. Neresi patlayacak acaba? Aşağıdan mı yukarıdan mı? Fermuarı çekiyorum.
3.
Huu.
3 dedi. <laughs> Ne yaptın anne?
Ya oldu mu? Niye o tarafa ben bu tarafa gitmesini bekliyordum.
Bebeğimiz. Doldurup bir de yapabilirsin. Ben 3 kere yaptım.
Arkadaşlar muhteşem eğlenceliydi ama ben acemilikten çok da fazla tadını çıkartamadım. Buse gibi yapacağım ben de. Koyalım. Koyalım. Bunu da koyalım. Hepsi buradan çıkmış olsun. Arkadaşlar pembe yumurta çıktı. İçinden de pembe konfetiler çıktı. Buse'de sarı yumurta çıktı. İçinden de sarı konfetiler çıktı.
İçinden de sarı bebek çıktı.
O zaman bize de pembe. Evet, kesinlikle benim istediğim bebek. Çok iyi tanımıyorum daha bebekleri ama bildiğim ve en çok sevdiğim We Are Cutie ve Foxy. Yani bir konseptle çalışılmış sanki bu seride, değil mi Buse'cim?
Bence de anneciğim, ben de öyle düşünüyorum.
Tırnaklarımın reziline bakmayın arkadaşlarım. Hadi bakalım bir kez daha deniyorum. Aa, niye o tarafa gidiyor? Arkadaşlar şu hale bakın. Arkadaşlar sanırım içini fazla doldurmuşum. Kapanmıyor. Bir de bu şekilde deneyeceğim bakalım.
Tamam. Kafasını bu tarafa doğru tutar mısın anneciğim bu sefer de?
Şöyle.
Evet. Ha, şimdi oldu işte.
İyi hadi bakalım. Yani olmuş sayalım. Neyse ben zaten LOL konfeti falan açtım demiyorum da. Ben daha hiç LOL konfeti açmadım arkadaşlarım. İşte şu ikisi var ya. Onları böyle doya doya birlikte açacağız. Yalnız yalnız. Sömestr tatilinde onları sizler için açacağım arkadaşlarım.
Anne, ben ne çıktığını buldum ama kesinlikle söylemem yani. Asla söylemem.
Söyle. Benim istediğim mi? Benim tahmin ettiğim mi olabilir mi?
Hiç bilmiyorum ama.
Hangisinden başlasak? Bak poşet yine açılmış Buse'cim.
Aa.
Sen açmadığına göre.
Aa.
Evet yine açık bir poşet var burada. Elbisesiymiş ya. Bu elbise kime ait? Daha henüz bebekleri tam olarak tanımadı. Aa.
Nasıl tanımıyorsun? Bence tanıyorsun ama.
Ben bunu yaptım. Bu elbise. He? Bu değil. Yok yok. Ma.
Bunu yapmadın mı? Ha tamam o zaman. Bilmiyorum ben.
Böyle bir dakika şimdi.
Ben karışmıyorum hiç yani.
Çünkü VR kötü olamaz. Onun da böyle ya bilmiyorum.
Kimi yaptın ki sen başka?
Foxy. Foxy'nin elbisesi böyle miydi?
Ha. Bilmiyorum ben. Neyse. Sen aç hadi bir görelim.
Yani pantolonu böyle değildi sanki. Dur bakalım. Devam ediyoruz. Heyecanlıyım. Oldukça heyecanlıyım. Evet, turuncu ve pembe uyumu gayet güzel olmuş ve bu çiçeği de çok seviyorum. Burada ne var? Eğer Foxy ise çizmelerinden tanırım. Oo. O evet. Galiba bu Foxy Buse.
Evet.
Ya arkadaşlarım ya. Foxy çıkmış bana. Çok mutluyum. İstiyordum. Yumurtamın üzerini süslemiş. Şimdi geldi evimi süsledi. Harikasın.
Senin aylar önce LOL Confetti diye yaptığın sürpriz yumurtadan bak gerçeği çıktı işte bize.
Ya Buse ya. Evet, sürpriz, dev sürpriz yumurtanın üzerine ben Foxy'nin resmini yapmıştım arkadaşlar. Bu gözlük için o kadar çok uğraşmıştım ki. Gel bakalım bebeğim. Ay Buse'cim heyecanlıyım.
Ben de.
İnanılmaz heyecanlıyım.
Dur bir dakika, başka bir şeyin daha var.
Nerede? Wow.
Ne olabilir?
Anne. Ne olabilir? Ben biliyorum.
Ne olabilir? Foxy'nin nesi var ya? Unutmuşum ya.
Bandanası yok mu?
Ay evet, pembe şöyle kurdele şeklinde.
Evet, değişik bir renkte.
Evet işte bu. Ay yerim seni çok tatlı. Hatta bu kurdele yapmak çok eğlenceliydi. Yumurtanın üzerine yaparken çok eğlenmiştim. Bandanasına bayıldım. Ve işte Foxy bebeğin buluşma zamanı. Kıyafetlerin çok güzel.
Ay çok heyecanlıyım.
Gerçekten.
Evet. Hadi.
O ne be? Niye açmış bacaklarını? Bale yapar gibi. Wow!
Oo ya böyle bir saç. Of.
Wow, wow, wow. Böyle bir renk. Benim esmer bebek hayranı olduğumu sen biliyor musun da bana geldin?
Ya resmen en koyu ve en açık yan yana geldi.
Ya çok tatlısın. En açık evet. İskandinav ve Afrika.
Evet gerçekten en koyu ve en açık onlarmış arkadaşlar. Şu an bakıyorum katalogdan.
Acaba diğerlerinin içinde ne var? Buse ne versin çeksek arkadaşlar. Buse olmadan mı çeksek ne dersiniz?
Hayır. Hayır.
Yorumlar, eleştiriler, öneriler. Evet Buse'cim cicilerimizi giymeye başlayalım. Çıplak çıplak üşüdü bebeğim yahu. Elbisesi biraz bana yavan geldi Buse'cim. Ben daha çok süslemiştim belki elbiseyi, değil mi?
Evet sen daha güzel yapmıştın.
O yüzden Foxy olduğuna inanamadım ya. Şu püsküllerden tanıdım. Evet. Ben püskülleri falan ne kadar gösterişli yapmıştım. Arkadaşlarım izlediniz mi o videoyu? İzlemediyseniz izlemenizi şiddetle öneriyorum. Çok güzeldi. Yumurtamın üzerindeki Foxy görselini görmenizi mutlaka istiyorum. Kanalımda bulabilirsiniz. Gel bebeğim. Buse'cim ne özelliği var?
Ağzına su çıkartıyormuş ya da altına yapıyormuş.
<gasps> Şunun şirinliği.
Altına yapamaz.
Şortu var.
Evet. O zaman ağzına su çıkartıyor. Yani çok güzel olmadı ya. Çok tarz. Gerçekten retro club arkadaşlar.
Retro ne demek? Uyumlu. Diğer parçaları da bunu kullandığın zaman uyumlu demek Buse'cim. Değil mi arkadaşlarım? Oo, bunu takamadım. Ojelerim mahvoldu. Ah ah, senin için değer. Bebeğim iyi ki gelmişsin ya. Başka bir şey isteseydim keşke.
Keşke anne ya.
VR Cutie'yi istedim. <laughs> Gelmedi. Bu geldi.
Güzel oldu.
Tamam işte bu kadarız. Buse'cim biz hazırız. Siz de hazırsanız sen uykuya, ben dansa.
Ne uykusu ne uykusu. Oo, benim daha LOL Bebek Sürprizleri kanalında kazanılacak oyunlarım var. Yarışmalarım var.
Bu halinle mi? Pijamalarını çıkar o zaman üstünden.
Çıkartamam. Onlar benim en sevdiğim kıyafetlerim.
Ama böyle de pek şıksın kız. Ben de seni acaba örnek mi alsam, ne yapsam?
Teşekkür ederim tatlım.
Evet arkadaşlarım, canım arkadaşlarım, özellik keşfine çıkalım mı? O zaman hemen su getiriyorum.
Anneciğim hadi seninle bir totem yapalım mı?
Hadi.
Şu arkadaki iki tane LOL topun içinde VRQT var mı?
Var, bence var. Sence?
Bence yok ya.
Yok mu? Bence var. Arkadaşlarımız da yazsınlar. Hemen göstereyim. Şu arkadaki iki lol topun içinde neler var? Herkes yorumlara düşüncesini yazsın. Bakalım kimin dediği çıkacak. Yarın açacağım arkadaşlar. Yarın cumartesi. Cuma bugün. Yarın cumartesi, yani tatilin ilk günü. Yeni bir LOL konfetiyle devam edeceğiz. Neymiş bu kızın özelliği? Evet. Hadi bebeğim göster kendini.
Ya.
Oo, nasıl da fışkırtıyorsun?
Ama anneciğim bir şey söyleyebilir miyim sana?
Oo, ıslattın her yeri. Evet, şimdi veda zamanı. Evet arkadaşlarımız, canım arkadaşlarımız, bizim bugünkü videomuzda gelen kargomuzun içinden çıkan LOL Confetti Pop serisinden bir bebeği Buse ile birlikte açtık. Geriye kaldı iki tane. O iki tanenin içinden neler çıkacak, hangi bebekler çıkacak, ihtimalleri, olasılıkları. Hadi bakalım yorumlara yazın. Bunları sizden istiyorum. Benim tahminim ikisinin içinden bir tanesinde VR Cutie var. Buse ablanızın içinden ne geçiyormuş söyle bakayım.
Benim için de Show Baby geçiyor arkadaşlar.
İnşallah. Ay, Show Baby çıksa da hiç üzülmem.
İnşallah.
Buse'cim çok istiyorum onu da. Sizler de hangi bebeği istiyorsanız lütfen yorumlara yazın. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videolarımızı Facebook, Instagram, Twitter gibi kendi sosyal medya hesaplarınızda paylaşın. Bir sonraki videoda görüşene kadar sağlık, mutluluk, eğlenceyle kalın. Oyun oynayın, çocuk kalın. Hoşçakalın.